Ya şöyle tabii ki yani hani fikir özgürlüğü anlamında yazdıklarından dolayı sosyal medyada kurduğu cümlelerden dolayı halkı kin ve nefret suçuna yöneltebilme gücü zaten kimde var? Eğer böyle birileri varsa onlara da bravo. İki, ya boykot dediğiniz şey ki Cem Yiğit Üzümoğlu'nun yazdığı o boykotun tanımını yazmış. Anayasal bir hak, bir vatandaşlık hakkı. Her yurttaşın kullanabileceği bir hak. O yüzden de böyle tweetler paylaştığı için dün gece evinden alınmış gözaltına. Saçma sapan bir uygulama. Karşı durduğumuz bir uygulama. Asla olmasını istemediğimiz bir uygulama. O yüzden de oyuncu arkadaşlarımızla birlikte Cem'e destek için bugün burada Çağlayan Adliyesi'ndeyiz. Ama bu alışkanlık haline gelmeyecek bizim için. Biz her zaman için gerekiyorsa burada olacağız, gerekiyorsa başka platformlarda bu saçma uygulamaların karşısında olacağız. Ve Cem'in ve içerideki diğer bütün arkadaşların bir an önce serbest bırakılmasını bekliyoruz.
Sizce tutuklama gelir mi böyle bir?
Sanmıyorum yani ama gerçi ya sanmıyorum diyorum ama artık yani hiçbir şey şaşırmadığımız için her şey olabilir. Çünkü keyfi uygulamalarla ilerlediği için bugün sistem her şey olabilir ama yani attığı tweetten dolayı bir tutuklama olacağını ummuyorum. Öyle olmasını düşlemek dahi istemiyorum. Bu hislere karşı geliyorum kendi içimde de. O yüzden de serbest bırakılacaktır diye düşünüyorum.